Herkese selamlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Yiğit. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün belki işinize yarayacak bir şeyden bahsedeceğim. Evet. Şimdi öncelikle bu sefer yan ekrandan anlatacağım. Bir şey anlatacağım. O yüzden bomboş bir ekran seçmek istedim. Ee, uzun süredir yaşadığım bir problemi ee, bir çözüm aşamasına ulaştırdım ve bu aşamadan sonra dedim ki bunu da ben takipçilerimle paylaşmalıyım. Normalde bir eğitim kanalı ya da herhangi bir şekilde nasıl diyeyim size işte eğitim kanalı değilim ya da e, şu nasıl yapılır bu nasıl yapılır kanalı değilim. Ama ve lakin böyle bir problem vardı ve ben problemle karşılaştım. Ve karşılaştığım problemle şu anda anlatacağım ekranda görmüş olduğunuz programlarla alakalı zaten. Ee, tabii şu programlarla bir işimiz yok. Şu klasörle de işimiz yok. Tamamen bizim işimiz buradaki klasörle alakalı. Hatta ve hatta şöyle bir şey daha yapacağım. Ben buraya da bir geri dönüşüm kutusu alacağım. Çift ekran kullandığım için bu şekilde ayarladım burayı. Bilginiz olsun. Şimdi sevgili dostlar şu, şunun içinde boşaltalım. Hiç, hiç gerek yok dolu olmasına. Şimdi sevgili dostlar karşılaştığımız problemi şöyle bahsedeyim. Biz genelde ya da kendimden bahsederek anlatacağım. Siz de kendi durumunuzu zaten karşılaştırabilirsiniz. Kullandığım dosyanın içerisinde çektiğim bir videonun e, kaydı var. Ve bu video kaydının genelde e, nasıl anlatayım size, montaj, e, montaj programında kullanılıp hazırlanıp bir şekilde hazır, yani benim genelde kullandığım şeyler bu şekilde hazır klasörlerinde e, bu şekilde hemen açtığımı göstereyim. Şu şekilde hazır, hazır kapak gibisinden e, klasörlerim hazır oluyor benim genelde. Bunda şöyle bir muhabbet yaşıyoruz. Ben diyorum ki ben bu programı sileceğim arkadaş. Diyorum ki benim bu programla bir işim kalmadı. Ben bu programı sileceğim. Artık kullanmak istemiyorum. Hemen üstüne bir kere tıkladım ve delete tuşuna bastım. Evet diyor. Enter yaptım mı sevgili dostlar? Size şu anda çıkmıyor ama şu şekilde göstereyim. Bu klasör kullanılıyor. Ee, yeniden başlayın, yeniden deneyin gibisinden bir şey söylüyor. Yeniden dene diyorum. Yok. Yeniden dene diyorum. Yok. Hiçbir şekilde ben bu klasörü e, şey yapamıyorum. Şu anda hiçbir şekilde bu klasör buradan silinmiyor. Ve ben diyorum ki ya acaba niye böyle oluyor? Geliyorum işte sadece videoyu siliyorum. Yok. Videoyu da silemiyorum. Hiçbir şeyi silemiyorum. Klasörü de silemiyorum. Hiçbir şekilde silinmiyor bu dosya buradan. Programla onunla bununla siliyorlar. Ama ve lakin ben farklı bir program, e, farklı bir şey kullanarak yaptım bu işi. O da şu şekilde olacak. Şimdi seyredin teker teker işlemlerimi. Evet, şimdi işlemlerimize başlayalım. Şimdi şöyle bir durum var. Buna bir kere tıklayınca sevgili dostlar sağ tık atıyoruz ve buradan arşive ekle kısmına geliyorum. Arşive ekle dedikten sonra burada adını seçeyim falan diyor. Bizim işimiz bunlarla değil. Bizim işimiz tamamen şu gördüğünüz kutucukta arşivledikten sonra dosyayı sil seçeneğinde de sevgili dostlar. Bunu tıklıyoruz ve buna tamam diyoruz.
Bu şekilde devam ediyor zaten işlemimiz bizim. Ve buradan arşivledik. Şimdi benim ana ekranıma geldi. Ben ana ekranımdan size göstereceğim şimdi. Nereye gitti o bizim ana ekranımızdan? Burada. Hazır dosyamız bu şekilde e, WinRAR'da ne olmuş oluyor? Arşivlenmiş oldu. Ve ne yaptı? Buradaki benim masaüstümdeki dosyayı, benim silemediğim dosyayı sildi. Şimdi ben de bu dosyayı buradan delete attığımda, geri dönüşüm kutusunda boşalt dediğimde tamamen kaybedemediğim o klasörü artık silebiliyorum. Artık o kullanılıyor, kullanılıyor diye bir hata vermiyor. Ee, bunu birçok kez yaptım, birçok kez denedim. Çünkü beş altı video çekiyordum ve beş altı tane klasör oluyordu. Ve ben beş altı klasörü videoyu yükledikten sonra silmek istiyordum ve silemiyordum. Tamamen böyle bir şeyler yaşıyordum. Ve bunu bu şekilde artık hepsini bir WinRAR klasörün içerisine alıp dosyayı sil dediğimde eski dosya siliniyor ve sonra WinRAR'ı da kendim silebiliyordum. Ben direkt e, bilgisayarımda hiçbir sıkıntı kalmıyordu. Ne yer kaplıyordu ne farklı bir şey yapıyordu. Bunu sizle paylaşmak istedim. Artık bu videoyu uzun mu atarım, shorts mu atarım onu bilmiyorum da onu ben kendim ayarlarım. Ee, sizlere de ulaştırmak istedim. Ben de bu aynı problemi yaşayan insanlar varsa diye. Umarım destek olmuşumdur. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bunu da böyle kısaca bir anlatayım dedim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.